SEÇİLMİŞ OLAN güçlü bir ruhani imtihana dayandın ve Allah sadakatini gördü. Tıpkı Eyüp'ün hayal bile edilemez zorluklara rağmen sebat etmesi ve Peygamber Eyüp'ün her türlü sıkıntıda sarsılmaz kalması gibi senin dayanıklılığın da gözden kaçmadı. Hem İncil hem de Kur'an Allah'ın kullarının sadakatini boşa çıkarmadığını teyit eder. O, imtihan mevsimlerini bereket kapılarına dönüştürür. Bu sadece uzakta bir başka vaat değil, mucizen sadece gelmiyor, sebatının ilahi bir ödülü olarak şu anda kilidi açılıyor. Karşılaştığın imtihanlar sadece dayanıklılık inşa etmekle kalmadı, göğün şimdi yeryüzüne indirmeye hazır olduğu bir şahitlik inşa etti. Allah her bereketin kökenidir ve onun hayatında yapmak üzere olduğu şey, onun gördüğünün, işittiğinin ve ona güvenenleri İsa aracılığıyla ve tüm peygamberlerine göre ödüllendirdiğinin bir işareti olacak. Burada tesadüfen değilsin. SEÇİLMİŞ OLAN, YouTube'daki milyarlarca video ve milyonlarca kanal arasından bu video karşına çıktı. Tam bu anda, tam bu günde, hayatının tam bu mevsiminde. Bu bir tesadüf değil. Bu mesaj senin için gönderildi. Dikkatle dinle. Bu mesajın sonunda bu imtihan mevsiminden nasıl çıkıp Allah'ın senin için hazırladığı ilahi mucizeye adım atacağını tam olarak bileceksin. Son anları kaçırma. Her şeyin değiştiği yer orası. Çoğu kişi kaydırıp geçecek ama sen çoğunluk gibi değilsin, seçilmiş olansın. Eğer bunu şu anda dinliyorsan, göğün hayatında olağanüstü bir şeyi hizaya soktuğu içindir. İçin dua ettiğin şey gecikmedi, harekete geçti. Bu sadece bir zihniyet değişimi değil, ilahi bir uyanış ve Allah'ın senin için hazırladığı her şeyin içine yürümek üzeresin. Buradasın çünkü ruhun hazır, dönüşüme, maksada açsın ve bu mesaj sende güçlü bir şeyi aktive etmek için gönderildi. Dalmadan önce hemen şimdi ilk adımı at, bu ilahi mesajı almaya hazırım demek için beğen butonuna bas. Sadece bir saniye sürer. Ama bu sözü şu anda ihtiyacı olan binlerce diğer seçilmiş olana yaymaya yardımcı olur. Şimdi abone ol ve her gün iman, umut ve kutsal ateşle büyüyen ilahi bir topluluğun parçası ol. Bu yolculuğu yalnız yürümen amaçlanmadı. Burası senin ruhani evin. Eğer bugünü ilahi bolluğa, lütfa ve mucizeye adım attığın gün ilan ediyorsan 777 yorumu yap. Bugün kalbinde ne var? Dua talebini yorumlara bırak ve bir anını ayırıp teşvik edici sözlerle başkasını yücelt. Bu sadece başka bir video değil. İmanla duran, birlikte dua eden ve Allah'ın iş başında olan, eline tanıklık eden bir inananlar topluluğudur. Duanı paylaşırken bu topluluk genelindeki ellerin ve kalplerin onu yücelttiğini bil.
Başkası için dua ettiğinde bereketler sana dönecek. Bu ilahi ana adım at, dua talebini aşağıya bırak ve imanla birlikte duralım. İmanlı bir aile tarafından çevrilisin. Nerede olursan ol, buraya aitsin. Eğer bu misyonu desteklemeye çağrıldığını hissediyorsan, kanal üyesi olmayı düşünebilirsin. Yardım, Allah'ın sözünü en çok ihtiyacı olanlara yaymaya devam etmemizi sağlıyor. Link açıklamada. Desteğin gerçek bir fark yaratıyor. Seçilmiş olan, beni dinle, hayatta kim olduğunun ta çekirdeğini paramparça ediyor gibi görünen anlar vardır. Her duanın yankısız, her vaadin ertelenmiş gibi hissettiği günler. Ateşin içinden yürüdün, imanın eksik olduğu için değil, içinde değerli ve güçlü bir şeyin rafine edildiği için. Çoğu insan farkında değil, en büyük mucizen asla rahatlıktan doğmaz. Ancak imtihanının baskısı ve azminden doğar. Tıpkı ışığa ulaşmak için toprağın karanlığında kırılıp açılması gereken tohum gibi veya muazzam baskı altında oluşan elmas gibi. İmtihan seni yok etmek için tasarlanmadı. Sahip olduğunu bilmediğin gücü keşfetmek ve ruhundaki altını saflaştırmak, şüphe, korku ve kendine güvenin curufunu yakıp atmak için tasarlandı. Bu mevsim bir ceza değildi. İlahi bir hazırlıktı. Allah'ın senin için takdir ettiği daha büyük şeyler için yoğun bir eğitim alanıydı. Sadece dayanmıyordun, gelişiyordun. Dökülen her gözyaşı bir dayanıklılık tohumunu suluyordu. Her aksilik ilahi bağımlılık üzerine bir dersti. Beklemenin her anı liderlik ve bolluk almak için gerekli olan ruhun bir meyvesi olan sabrı geliştiriyordu. Bu ateş hissettirdiği kadar yoğun ve yakıcı olsa da Allah'ın fırınıydı, karakterini sertleştiriyor ve odağını keskinleştiriyordu. Gerçek ruhani kasın inşa edildiği bu pota anlarındadır, dünyaya görünmez ama göklerde tanınır ve kutlanır. Vadiden geçen bu yolculukta yalnız değilsin. Tarih boyunca Allah tarafından kudretle kullanılan her ruh, sonsuz gibi görünen öyle derin bir vadiyle, ev gibi hissettiren öyle engin bir çöle karşılaştı. Kur'an'da Peygamber Eyüp gibi sağlığı, malı ve ailesi acımasız bir kayıp seliyle elinden alındı. Ama kalbini asla ibadetten çevirmedi. Meşhur sözüyle, gerçekten bana bir dert dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisi sensin. Kur'an 21:83. Ya da İncil'deki Eyüp, arkadaşları tarafından terk edilmiş ve bedenen ve ruhen sıkıntıya uğramış olarak kül yığınının üzerinde durdu ve sarsılmaz bir inançla ilan etti.
Beni öldürse de yine de ona güveneceğim. Eyüp 13-15. Her ikisi de fırtınalara karşı sarsılmaz durdu, İmanları koşullarına değil, Allah'ın değişmez karakterine demirlenmişti. İmtihanları gizli bir günahın cezası değildi, onlar ilahi düzenlemelerdi. Göğün sadık insanlık aracılığıyla Allah'ın gücünü sergilemek ve onları ruhani otorite ve bereketin yeni seviyelerine yükseltmek için tasarlanmış orkestrasyonlarıydı. İbadetin derinliğinin genellikle acının derinliğinde en anlamlı olduğunu kanıtladılar. Belki de görülmemiş hissettin, duaların sanki işitilmemiş gibi, kayalık toprağa atılmış tohumlar gibi. Belki de Allah'a açması için yalvardığın kapılar o kadar uzun süre kapalı kaldı ki sessizlik sağır ediciydi. Hatta onun radarında olup olmadığını, imanının yeterli olup olmadığını veya vaatlerin senin için geçerli olup olmadığını sorgulamana neden oldu. Mahsur kalmış hissettin, tıpkı durgunluk kuşağında sakinleşmiş, vaat edilmiş topraklardan uzakta bir gemi gibi. Ama işte gizli gerçek, ruhun fısıldadığı derin sır, imtihan öncelikle dış durumu şekillendirmiyordu. En hayati işi seni şekillendirmekti. Ruhunu şartlandırmak, imanını çelik gibi güçlendirmek, köklerini derinleştirmek, böylece gelecek rüzgarlara karşı dimdik durabilesin. Allah'ın dediği gibi, sana hasadı vermeden önce ruhunun toprağını hazırlamalıyım. Sakladığı mucizeyi almak ve yönetmek için kapasiteni genişletiyordu, ortaya çıkmak üzere olan yüceliğin ağırlığına seni hazırlıyordu. Mısır'dan kaçtıktan sonra 40 yıl çölde koyun güden Musa'yı düşünün. Güç saraylarından uzakta, görünüşte unutulmuş bir çoban. Yanan çalıdan 40 yıl önce, bir milleti yönetmeden 40 yıl önce, sadece dolaşmadı, şekillendiriliyordu, kibri soyuluyordu, yalnızlıkta Allah'a bağımlılığı geliştiriliyordu. Hem Kur'an'da hem de İncil'de onurlandırılan Meryem, Peygamber Zekeriya'nın gözetiminde yıllarca sessiz ibadet ve inzivada kaldı. Kaderin annesi olarak ortaya çıkmadan önce Allah tarafından bir mucize doğurmak için seçilmişti. Gizlilikteki sadakati onu halka açık mucizeye ve bununla birlikte gelen muazzam sorumluluğa hazırladı. Genç bir adam olarak kral meshedilmiş Davut, yıllarca mağaralarda saklandı. Kıskanç bir yönetici tarafından takip edildi. Kendisine ait olan taht başkası tarafından işgal edilirken kaçak gibi yaşadı.
Sadece saklanmadı, ham iman ve çaresizlik mezmurları yazdı, Allah'a sığınak ve güç olarak güvenmeyi öğrendi. Hiçbiri mevsim değişimlerinin tam zamanını bilmiyordu. İmtihanlarının bitiş tarihini işaretleyen bir takvimleri yoktu. Ama karmaşanın kalın sisi, ilahi sessizliğin uzun sürenleri ve gecikme ve hayal kırıklığının kemiren acısı boyunca bile hayatlarına konulan çağrıya sadık kaldılar. İmanlarını gözyaşlarıyla suladılar ve fırtınada bir can simidi gibi vaade sıkıca sarıldılar. Ve işte tam olarak şu anda seçilmiş olan, hayatında olan şey bu. Ateşin içinden yürüdün, çöle dayandın, fırtınayı atlattın ve yolda kaldın. İmtihanına dayandın ve Allah hepsini gördü. Dökülen her bir gözyaşı, teslimiyetin fısıldanan her duası, korkuya karşı imanı seçtiğin her an, yere serildikten sonra her ayağa kalktığın an. Etrafındaki her şeyin sana pes et diye haykırdığı zamanlarda o gizli sadakatini, sessiz gücünü, sarsılmaz güvenini gördü. İmtihan gökler için bir şahitti, ateşte dövülmüş karakterinin bir kanıtıydı. Mucizen sadece uzak bir gelecekte bir gün gelmiyor, şu anda, tam bu mevsimde sarsılmaz sebatının ve Allah'tan başkası görmezken sergilediğin sadakatin ilahi bir ödülü olarak kilidi açılıyor. Krallığın anahtarları kilitte dönüyor çünkü daha büyük göreve layık olduğunu kanıtladın, artan lütfa hazırsın, sana doğru koşan bolluğa hazırsın. Şimdi bu kilidi açılmış mucize mevsimine tam olarak nasıl adım atarsın? Pasif bir bekleme oyunu değil, bilinçli bir bakış açısı ve eylem değişikliği gerektirir. İşte az önce yürüdüğün ateşlerde dövülmüş anahtarlar birin. İmtihanı kabullen, gerçekte ne olduğunu gör. Mucizene adım atmanın ilk, en önemli anahtarı, imtihanın sadece acı çekmek, sana dayatılan anlamsız bir acı dönemi olduğu yalanına inanmayı bırakmaktır. Her ruhani dev, Mısır'daki Yusuf'tan, İncil'deki Joseph, haksız yere hapsedilmiş ve unutulmuş, Kur'an'daki Yusuf'a kendi kardeşleri tarafından kuyuya atılmış ve daha sonra köleleştirilmiş, en düşük noktalarından daha güçlü, daha bilge ve liderliğe hazır olarak çıktı. Yusuf'un kuyudaki ve hapishanedeki zamanı sadece zorluk değildi. O, Allah'ın üniversitesiydi. Mısır'da ikinci komutanlığa getirilmeden önce ona alçak gönüllülük, sabır ve büyük sorumluluğu yönetmeyi öğretiyordu. Bakış açını değiştirdiğinde ve mücadeleni yanlış yaptığın bir şeyin cezası olarak değil, Allah'ın senin aracılığınla doğru yapmak üzere olduğu bir şeyin hazırlığı olarak gördüğünde, mağduriyetin ezici ağırlığı kalkar ve korku boğucu cengini kaybeder.
Ateşte terk edilmedin, arıtıldın, kırılmadın, ilahi güçle yeniden birleştiriliyordun. Çöl seni öldürmek için tasarlanmadı. Sana Allah'tan başka her şeyi soyup atmak için tasarlanmıştı. Böylece süt ve bal diyarına girmeden önce sadece ona güvenmeyi öğrenecektin. Bu bakış açısı değişikliği geçmişindeki acıyı şimdiki güce dönüştürür ve gelecekteki ileri ivmeni besler. Yaranın bir zayıflık işareti değil, Allah'ın seni nereden geçirdiğinin bir haritası olduğunu kabul etmektir. 2. Radikal imana tutun, hiçbir şey anlamlı gelmediğinde bile. İman, her şey açık ve kolay olduğunda inanmak değildir. Bu sadece görmektir. Radikal iman, maddi dünyadaki kanıtlar buna tamamen aykırı olduğunda vade tutunmaktır. Harita anlamsız geldiğinde ve ileriye giden yol sisle kaplandığında. İbrahim, Allah tarafından vatanını terk edip daha sonra miras olarak alacağı bir yere gitmesi için çağrıldı, nereye gittiğini bilmeden İbraniler 11:8. Daha sonra Moriah Dağı'na çıkması ve 10 yıllarca beklediği vaadi oğlu İshak'ı yatırması talimatı verildi. Yaratılış 22. Bu mantıklı değildi. İnsan gözünde ilahi bir çılgınlıktı. Yine de İbrahim Allah'ın sağlayacağına, hatta İshak'ı ölümden dirilteceğine inandı. İbraniler 11:19. İşte bu radikal imandır. Kalbin acırken, koşullar umutsuz görünürken ve odanın karanlığında yüzünden yaşlar akarken bile Allah'a güvenmeyi seçtiysen, şunu mutlak bir kesinlikle bil, taahhüdün göğü derinden etkiledi. Fırtınadaki sarsılmaz güvenin ruhani alemde dalgalanmalar yarattı ve Allah'ın tahtı önünde güçlü bir ibadet eylemi olarak kaydedildi. Bu radikal iman sadece bir duygu değil, bir karar, düşmanın şüphe ekme girişimlerine karşı bir meydan okuma duruşu, Allah'ın sözünün mevcut gerçekliğinden daha gerçek olduğuna dair bir ilandır. Umut edilen şeylerin özü, görünmeyen şeylerin kanıtıdır. İbraniler 11:1, sen inanmaya cüret ettiğin için görünür hale gelir. 3. Küçük şeylerde sadık kal. Zafer açıkken, kalabalıklar tezahürat yaparken ve sonuçlar anındayken coşku ve sadakat toplamak kolaydır. Gerçek ruhani güç ise gözden kaçtığın, görülmediğin ve hala ortaya çıkmayı, hizmet etmeyi, itaat etmeyi, doğru olanı yapmayı seçtiğin sessiz, gizli anlarda dövülür. Tıpkı Meryem gibi alçak gönüllü bir adanmışlık hayatı yaşayarak ve mabette sessizce hizmet ederek, ta ki karnında İsa, Jesus mucizesini taşımak için ilahi olarak atanana kadar. Görünüşte önemsiz olan şeylerdeki tutarlılığı, onu bir kadının şimdiye kadar üstlendiği en önemli role hazırladı.
Musa, Allah ona koyunlarını, İsrail'i yönetme emanetini vermeden önce Yetro'nun koyunlarını gütmekte sadıktı. Davut, Allah'ın halkını devlerden koruma görevi verilmeden önce babasının koyunlarını aslanlardan ve ayılardan korumakta sadıktı. 1 Samuel 17. Allah'ın eline hangi görevi koymuş olursa olsun, evinde, iş yerinde, topluluğunda veya sadece dua köşendeki görünmez sadakat, dünya tarafından önemsiz, rutin veya takdir edilmemiş hissetse bile Allah senin tutarlılığını, gayretini, alçak gönüllü itaatini gördü. Azı nasıl ele aldığını izliyordu. Çünkü küçük şeylerde sadakat çoğu emanet edilmenin ön şartıdır. Luka 16:10. Gizlilikteki sadakatin seni görünürlük ve mucize mevsiminin daha büyük sorumlulukları ve bereketleri için nitelendirdi. 4. Geçmişteki başarısızlıkların yükünü bırak. Düşmanın en sinsi taktiği, geçmişini sana karşı kullanmak, seni en zayıf anlarına zincirlemek ve seni Allah'ın vaatlerinden sonsuza dek diskalifiye ettiğine inandırmaktır. Korku ve karmaşa anında İsa'yı bir kez değil, üç kez inkar eden, horoz öterken umutsuzluk içinde acı acı ağlayan, başarısızlığının ağırlığının ruhunu ezen Petrus'u düşünün. Luka 22:2-54-62. Tamamen diskalifiye olmuş, sevdiği efendiden ayrılmış hissetti. Ama dirilişten sonra sahilde onu lütuf bulduğu, mahkumiyetle değil, bir sevgi sorusuyla ve net bir görevle koyunlarımı besle. Yuhanna 21, 15, 17. İkinci, üçüncü ve dördüncü bir şans tanındı, mükemmelliğine değil, Allah'ın kusursuz lütfuna ve Petrus'un pişman kalbine dayanarak. Allah'la birlikte her düşüş nihai bir yenilgi değil, ilahi bir restorasyon için bir hazırlıktır. Hataların, zayıflık anların, tökezlediğin veya yetersiz kaldığın zamanlar, bunlar izin vermedikçe seni tanımlamaz. Allah'ın merhameti her sabah yenidir. Ağıtlar 3:22-23. O senin kalbini görüyor, sadece geçmişini değil. İsa'nın kanı çok sayıda günahı örter. 1 Petrus 4:8. Dünün utancını, suçluluğunu ve pişmanlığını bırak, bugünün fırsatı ve yarının mucizesi üzerinde hiçbir gücü yoktur. Allah seni affettiği gibi sen de kendini affet ve geçmişin yükü altında kalmadan onun hazırladığı özgürlük ve geleceğe adım at. Geçmişteki başarısızlıkların hikayenin sonunda bir nokta değil, sadece Allah'ın hayatındaki kurtuluş anlatısının açılan satırlarındaki virgüllerdir.
5. Mevsimin üzerine hayat konuş. Dil inanılmaz bir güce sahiptir. İnşa edebilir veya yıkabilir, kutsayabilir veya lanetleyebilir, hayat yaratabilir veya ölüm konuşabilir. Özdeyişler 18-21. İsrailoğulları çölde 40 yıl dolaştı. Öncelikle Allah'ın onları vaat edilmiş topraklara hemen getirmek için kolunun kısa olmasından değil, dillerinin şikayet, korku ve imansızlıkla dolu olmasından dolayı. Sayılar 14. Yenemeyecekleri devlerden ve aşamayacakları kadar büyük engellerden bahsettiler. Esasen kendi başarısızlıklarını kehanet ettiler ve kaderlerini geciktirdiler. Özellikle belirsizliğin karanlığında sürekli olarak ilan ettiğin şey, atmosferi yaratır ve ışıkta yaşayacağın gerçekliği şekillendirir. Eğer sadece sorunlarından, eksikliklerinden, korkularından ve durumunun imkansızlığından bahsediyorsan, farkında olmadan mucizene karşı duvarlar inşa ediyorsun. Ancak Allah'ın vaatleriyle uyumlu sözler konuşmayı seçersen, O'nun sadakatini ilan etmek, zaferini kehanet etmek, O'nun senin adına çalışan gücünü onaylamak, gözlerin hiçbir kanıt görmediğinde bile gökle aktif olarak işbirliği yapıyorsun demektir. İmanı atmosfere salıyorsun, etrafındaki ruhani iklimi değiştiriyorsun. Bugün dilini korumak için bilinçli bir seçim yap. İman, umut ve beklenti sözleri konuş. Mucizeni kehanet et, şifanı ilan et, bolluğunu onayla ve tezahür etmeden önce bile koşullarının üzerine hayat konuş. Sözlerin tohumdur. Bereket ve zafer tohumları ek ve Allah'ın bir hasat çıkarmasını izle. 6. Beklentiyle ileri adım at. Mucize, bir işaret bekleyerek boş duranlara nadiren teslim edilir. Hareketle açılır, beklentili eylemle beslenir. İncil anlatılarında kanaması olan kadını düşünün. Markos 5:25-34. 12 uzun yıl acı çekti, sahip olduğu her şeyi doktorlara harcadı ve sadece daha kötüye gitti. Yine de İsa hakkında duyduğunda sadece şifa dilemedi. Yoğun bir kalabalığın arasından iterek geçti. Zayıflığı ve sosyal engelleri aşarak sadece onun elbisesinin eteğine dokunmak için, eğer sadece dokunabilirse iyileşeceğine inanarak. Umutsuz, beklentili imandan doğan hareketi mucizesini anında açtı. Kapının sihirli bir şekilde görünüp açılmasını beklemeyin sadece. Kapıyı çalın, yürüyün. Allah'ın sizi nereye yönlendirdiğini hissettiğiniz yere doğru koşun. Sadece bir adım ilerisini görebilseniz bile. İmanla atılan her adım, ne kadar küçük görünürse görsün, evrene ve ruhani aleme güçlü bir ilandır. Allah'ın çalıştığına inanıyorum ve mucizemin tezahür etmesini bekliyorum.
İbrahim nereye gittiğini bilmeden Haran'ı terk etti. Nuh yağmur yokken bir gemi inşa etti. Havariler bütün gece balık tuttuktan ve hiçbir şey yakalayamadıktan sonra ağlarını diğer tarafa attılar. Görünür kanıt ortaya çıkmadan önce imanla hareket ettiler. Allah'ın sana bugün atmanı söylediği tek adım nedir? Onu at. Hareketin ilahi müdahale için bir katalizördür. 7. Duvarlar yıkılmadan önce ibadet et. Bu belki de en sezgiye aykırı ama en güçlü anahtardır. Belirsizliğin ortasındaki ibadetin hala imtihanının duvarlarıyla çevriliyken, imanının sarsılmaz olduğuna ve kalbinin koşullarına bakılmaksızın Allah'a bağlı olduğuna dair göğe bir sinyaldir. Filipi'de dövülüp hapsedilmiş Pavlus ve Silas, ayakları tomruklarla bağlanmışken şikayet etmediler veya umutsuzluğa kapılmadılar. Gece yarısı dua etmeyi ve Allah'a övgü ilahileri söylemeyi seçtiler. Elçilerin İşleri 16, 25, 26. Ve ne oldu? Bir deprem hapishaneyi salladı, zincirleri düştü ve kapılar açıldı. En beklenmedik yerdeki ibadetleri ilahi müdahaleyi başlattı. İbadet atmosferi değiştirir, düşmanı şaşırtır. Durumunun ortasına Allah'ın varlığını ve gücünü davet eder. Endişe ibadetin zıttıdır. Endişe kilitler, ibadet ise açar. Endişe sorunun boyutuna odaklanır, ibadet ise Allah'ın büyüklüğüne odaklanır. Bekleyişteki övgün, imtihandaki hayranlığın, Allah'ın onurlandırdığı ve güçlü bir şekilde karşılık verdiği ruhani bir kurbandır. Sesini yükselt, seçilmiş olan iman fısıltısı olsa bile. Bir ilahi söyle, bir teşekkür sözü fısılda, Golyat'ının karşısında onun iyiliğini ilan et. Gök, iman dolu övgüye doğaüstü mucizeyle karşılık verir. Bu, kalbinin beklediği an, kaderinin dokusuna yazılmış dönüm noktasıdır. İmtihan zordu, evet baskı yoğundu, geceler uzundu ve sonsuz gibi hissettiriyordu ve yol hayal ettiğinden daha dikti. Ama ruhun kırılmadı, sertleşti ve güçlendi. Allah gözyaşlarını görmezden gelmedi, acının tek bir damlasını bile boşa haramadı. Her zorluk üstadın elinde bir keskisiydi, seni bu sonraki seviye için gereken araç haline getiriyordu. Şu anda bu senin Kızıldeniz anın. Önünde duran imkansız engel doğaüstü bir şekilde ayrılıyor. Sular önünde ayrılıyor. Asla tökezlemediğin veya zayıf hissetmediğin için değil, tam olarak ayakta kalmayı reddettiğin için. Çünkü ayağa kalkmayı, üzerini silkeleyip imanla ilerlemeye devam etmeyi seçtin.
Açıkça işit, mucizen sadece ufukta uzakta soyut bir fikir değil, uzak gelecekte soluk bir olasılık değil. Şimdi, tamamen kapalı gibi görünen kapılar ilahi bir tık sesiyle açılıyor. Çünkü sadakat göğün zaman çizelgesinde her zaman ödüllendirilir ve dayanıklılık mevsimin bir karşılık mevsimine olgunlaştı. Tıpkı Yusuf'un zindandan saraya tek bir günde çağrılması, mahkumdan başvezire geçiş yapması gibi Yaratılış 41:14, 41:40-44, durumun ancak Allah'ın ayarlayabileceği bir hızla ve şekilde değişiyor. Kalan gölgenin veya imtihanının acı veren hatırasının, yeni başlangıcının ışıltılı yüceliğini tam olarak kucaklamana engel olmasına izin verme. Az önce ayrıldığın hapishaneye hala baktığın için açık kapıdan yürümekten çekinme. Cesurca ileri adım at. Ayaklarının altındaki toprak bereket için kutsanmıştır. Bu gece veya tam bulunduğun yerde mücadelenin tüm kalıntılarını tamamen teslim et. Her endişe, her korku, her hayal kırıklığı, yorgunluğun son damlası bile ibadetle Allah'ın seni buraya getiren sürdürücü gücüne ve sadakatine derin bir şükran duygusuyla yer değiştirsin. Ruhunun derinliklerinden şu sözleri dua et. Allah'ım, imtihandan gelen her korku yükünü, her hayal kırıklığı sızısını ve her zerre yorgunluğu bırakıyorum. Hepsini sana teslim ediyorum. Sana şükrediyorum Rabbim. Karanlıkta kalbimi gördüğün için, ateşte benimle olduğun için ve beni koruduğun için. Yasımı dansa, imtihanımı şahitliğe ve acımı amaca dönüştürdüğün için sana şükrediyorum. Ve şimdi beklentili imanla ilahi ödülüme adım atıyorum. Mucizem burada tam olarak açıldı ve onu tamamen kabul ediyorum İsa'nın kudretli adıyla, kulların için tüm peygamberlerin aracılığıyla verdiğin vaatlerine göre. Bu sözlerin içinde yankılanmasına izin ver, içsel manzaranı Allah'ın senin için yarattığı dışsal gerçeklikle hizalamak için değiştir. Bu yaşayan hareketin, her gün mucizelere tanıklık eden bu iman topluluğunun bir parçası olmadan ayrılma. Şu anda dua ihtiyacın olan belirli bir şeyi aşağıya yorum olarak bırak, açık ol, savunmasız ol, dertlerini topluluğa dök. Ve sonra Mesih'in sevgisini göstererek kendisi de dua talebi paylaşan ihtiyaç sahibi birini bul. Yorumlarına yanıt ver, onları dua ile yücelt, bir teşvik sözü sun, imanla yanlarında dur. Sen boşalttıkça dolar, sen verdikçe alırsın. Bizler iman ve sevgiyle birleşerek birlikte durduğumuzda mucizelerin örtüsü, mucize atmosferi bu topluluğun üzerine ağır bir şekilde insin.
Bu yolculuğu asla yalnız yürümen amaçlanmadı. Burada bir ailenin parçasısın. Eğer bu misyonu finansal olarak desteklemeye çağrıldığını hissediyorsan, buraya ektiğin tohum birinin kabul olmuş duasının parçası olur. Bu mesajı dünyanın dört bir yanındaki en çok ihtiyacı olanlara taşıyan yakıtın bir parçası olur. Yeryüzünde tam kapsamını asla göremeyeceğin bir bereket dalgalanması. Ama gök kesinlikle görür. Kanal üyesi olmak ve bu çalışmayı desteklemek için link açıklamada. Dimdik durduğun için teşekkür ederim seçilmiş olan. Sebatın sadece senin hikayen değil, Allah'ın lütfunun ve sadakatinin güçlü bir kanıtıdır. Yolculuğunla gökleri ilham ediyorsun. Hikayen, Allah'ın küllerden güzellik ve mücadeleden güç çıkarma kudretinin yaşayan bir kehanetidir. Sadık kal, gözlerini imanının müellifine ve tamamlayıcısına dik. İbraniler 12:2. Bu sadece yeni bir bölüm değil. Bu, Allah'ın vaatlerinin doluluğunu gözyaşlarıyla ektiğin tohumlardan bol hasadı alma mevsimindir.